altı artı bir partiden oluşan Millet İttifakı'nda aday toto resmen başladı. Yani seçime hızla gidiyoruz ve birileri tahminlerde bulunuyor, birileri de çok iddialı bir e, duyumu kamuoyuyla paylaşıyor. Ortaya atılan son isim Haşim Kılıç, Anayasa Mahkemesi eski başkanı. Haşim Kılıç'ın ismini ortaya atan kim? Solcu kimliğiyle bildiğimiz Nihat Genç. Twitter'dan belalar okuyarak Haşim Kılıç ismini açıkladı. C H P'ye, C H P'li yöneticilere Allah belanızı <laughs> versin dedi. Bula bula bunu mu buldunuz? Yeni bir Ekle, Ekmelettin İhsanoğlu'nu ismini yanlış söylemeyelim. Ekmelettin İhsanoğlu faciası mı geliyor diye böyle lanetler okudu C H P'ye. Haşim Kılıç'a da sormuşlar dün. Demişler ki aday, e, adaylık için isminiz geçiyor. Benim dışımda gelişmiş. Benim haberim yok diyor Haşim Kılıç. Ben bunun bir söylenti olduğunu düşünüyorum doğrusunu isterseniz. Yani e, hadi C H P zaman zaman bu tür saçmalıklara imza atıyor ama diğer Millet İttifakı mensuplarının ya ne yapıyorsunuz kardeşim ya hayırdır falan diyebileceklerine, en azından bu aklı koruduklarına inanıyorum. Şimdi eğer Haşim Kılıç ismi de gerçekten ortaya atılmışsa bilin ki Millet İttifakı'nın zirvesinde Abdullah Gül var ve parmağıyla Millet İttifakı'nı karıştırmaya başladı. Dediğim gibi ben buna ihtimal vermiyorum. Millet İttifakı'nda bana göre ve kamuoyundaki yaygın kanaata göre iki kişinin ismi geçiyordu. Yakın zamana kadar iki kişinin ismi geçiyordu. Bunlardan biri Ekrem İmamoğlu'ydu. Ama dikkat ederseniz artık Ekrem İmamoğlu'nun ismi çok nadir ortaya atılıyor. Kendisinin en büyük destekçisi de İYİ Parti Genel Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun yüzünde Rabbi Yesir'i gören Meral Akşener. Ortada bir Rabbi Yesir falan yok da işte İYİ Partililere kadro verme, işte reklam paralarını gönderme, al gülüm ver gülüm, para çok omel olayı. Her neyse e, uzatmayalım. Ekrem İmamoğlu'nun ismi günden güne gündemden düşerken bir isim giderek yükseliyor. O isim de Mansur Yavaş, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı, e, Belediye Başkanı. Şimdi Zafer Partisi Genel Başkanı dedi ki bizim adayımız Mansur Yavaş. Mansur Yavaş da doğrusunu isterseniz e, kamuoyunda bir karşılığı olan isim. Yani bugüne kadar ortaya atılan isimler içinde e, en çok rağbet gören isim. Niye? Şundan dolayı. E, Mütevazı bir kişilik sergiliyor. Kendisine Cumhurbaşkanlığı ile ilgili soru sorulduğunda, hedefleri sorulduğunda, siyasi yolculuğunuz nereye doğru gidiyor diye sorulduğunda bir dakika ben kamu görevlisiyim, işimi yapıyorum diye cevap veriyor. Hatta bugün yaptığı açıklamada da bildiğiniz Ekrem İmamoğlu'nu gömmüş. Ee, okudum sen Emre? Ben okudum. Demiş ki belediye başkanları siyasetçilerle tartışmak yerine, siyasi demeçler vermek yerine, kendi ilgi alanlarının dışında başka şeylerle uğraşmak yerine kamu görevlisi olduğunu bilmeli ve e, bulunduğu ilin hizmetinde olmalı. Bana göre burada Ekrem İmamoğlu'nu gömmüş.
Özdağ, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde sizin adaylığınızı destekleyeceklerine dair bir açıklama yapmıştı ve bütün hafta bu tartışıldı. Yaptığı ikinci açıklamada da altı lideri tercih etmemesi halinde Zafer Partisi olarak Mansur Bey'e bizim adayımız olmasını teklif edebiliriz dedi. Sizin bir yorumunuzu alabilir miyim?
Ya ben biliyorsunuz bu tür şeylere hiç yorum yapmıyorum. Benim belediyecilik anlayışıma göre bir belediye başkanı seçildiği andan itibaren sadece görevini yapmalı. Ne diğer siyasi partilere, siyasi partilerin genel başkanlarına laf söylemeli, onların iç işlerine karışmalı, işini gücünü yapmalıdır. Ben seçilmeden önce şöyle bir söz vermiştim. Bize oy vermeyenleri düşman gözüyle görmüyoruz. Seçim kazanırsak zafer kazanmış olmayacağız diye. O tavrımı aynen devam ettiriyorum. Hiç kimseyi ayırmadan herkesi kucaklayarak eşit bir şekilde hizmet etmeye çalışıyorum. Bu arada tabii ki bazen böyle siyasi e, muarızların e, bu tür konuşmalarına da şahit oluyoruz ama o çizgimi de hiç bozmadım. Hiçbir zaman cevap vermeyeceğim. Çünkü ben siyasetin içinde bir insan değilim. Kendimi kamu görevlisi olarak görüyorum. Bu şekilde de devam edeceğim. Açıklamalar benim rızamın dışında, bilgim dışında. Ben de görevimin başındayım. Bu kadar basit.
Teşekkür ederim.
Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun e, gündemden e, hızla düşmesinin bir nedeni var. Aslında AK Partililerin de buradan çıkaracağı ciddi bir ders var. Bu millet hiçbir icraatı olmamasına rağmen, bakın tekrar ediyorum, hiçbir icraatı olmamasına rağmen acaba Mansur Yavaş isminde niye bu kadar birleşiyor? Sebebi şu: millet kibirden uzak ve kendisine dokunan, kendisiyle birlikte yol yürüdüğünü gösteren isimlere daha fazla sıcak davranıyor. Ekrem İmamoğlu'nu bitiren de buydu. Yani Ulaştırma Bakanı'na hakaret etmeleri, valiye e, çok affedersiniz it demesi, kendisini eleştirenlere seni bulacağım oğlum demesi, benim önümde önünüzü ilikleyeceksiniz, on altı milyon bana oy verdi, söt haddini bil falan böyle.
Kibirli konuşması, üstenci bir dille e, kendisini eleştirenlere hakaret etmesi ve e, elini attığı her işi rezil kepaze etmesi Ekrem İmamoğlu'nu bitirdi. Peki Mansur Yavaş, Mansur Yavaş'ı şöyle tanımlayabiliriz. Mansur Yavaş'ın e, seçimlerden önce Ankara'ya verdiği bazı sözler vardı. Hatta sizinle konuşurken o icraat da ekrana gelsin. Mansur Yavaş Ankara'da yapacağını dile getirdiği icraatlar adeta herkese dudak uçuklatmıştı. Yani vay be, bu icraatlar olursa Mansur Başkan Ankara'yı uçurur demişlerdi. Ama Mansur Yavaş geride bıraktığım süre içinde, aha da buldum. Bak şimdi elli sekiz kilometre metro hattı, otuz iki kilometre bisiklet yolu, Ulus Meydan Projesi ve Ulus trafiğin yerin altına alınması, bırakın Marmaray'ı falan Havaray, yedi bin taksiciye ücretsiz tablet, barajlarda ve evlerde güneş paneli bilmem şu bu falan diye böyle uçtukça uçtukça uçmuştu. Peki Mansur Yavaş bunlardan hangisini yaptı? Sıfır. Hiçbirini yapmadı. Ne yaptı? Bugüne kadar aklımızda kalan bir tane icraatı var. O da C H P'ye bulaşan herkes gibi heykel dikmekle ve heykellerin temizliğiyle uğraştı. Ama bir şeyi yaptı. Cumhurbaşkanı ile kavga etmedi. Cumhurbaşkanı ile anlaşmaya çalıştı. Siyasetçilere işini gördürmeye çalıştı ve kibirden uzak durdu. Millete de yakın durdu. Gençlere sempatik davrandı. Millet e, ne zaman istese ona ulaştı. Ve Mansur Yavaş bu e, aşağıdan giden, yukarıdan gitmeyen, aşağıdan giden e, bu fotoğraf göstermeleriyle milletin gönlünde bir yer edindi. Mansur Yavaş'ın, tekrar söylüyorum, AK Partililerin Mansur Yavaş'ın e, bu tarzından bir ders çıkarması lazım. Ekrem İmamoğlu'nun bu tarzdan bir ders çıkarması lazım. Millet artık e, kibirli, e, üstenci bir dille e, kavga eden, hakaret eden e, ve her şeyde mızmızlanan siyasetçileri istemiyor. Barış dilini, daha e, doğrusu diyalog dilini kullanan siyasetçileri daha çok e, ön planda görmek istiyor. Eğer çok büyük bir mucize olmazsa ve Millet İttifakı şapkadan büyük bir tavşan çıkarmazsa, ki bugüne kadar çıkardıklarına şahit olmadık. Bir mucize olmazsa Türkiye iki bin yirmi üç seçimlerine Mansur Yavaş ve Cumhurbaşkanı Erdoğan isimleriyle gidecek. Peki Mansur Yavaş ve Cumhurbaşkanı Erdoğan arasındaki seçim nasıl geçer? Bugünün şartlarında birileri, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan ve Cumhur İttifakı'ndan nefret eden birileri Mansur Yavaş kesin kazanır diyebilir. Ama ben de size şunu söyleyeyim. Konuşmalarında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yüzüne bakın. Ee, bakanların haleti ruhiyesine bakın. Milletvekillerinin tavırlarına bakın. Cumhur İttifakı'nın duruşuna bakın. Zerre kadar endişe ve korku olmadığını göreceksiniz. Bakın bu kadar kötü şartlara rağmen, ekonomi kötü olmasına rağmen, savaş şartları Türkiye'yi köşeye sıkıştırmasına rağmen, pandemiden dolayı ekonomi tepe taklak olmasına rağmen ve bütün olumsuz koşullara rağmen ben diyorum ki Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin yirmi üçte belki de en kolay seçimlerinden biri yap-, birini yaşayacak ve bir beş yıl daha Türkiye Cumhuriyeti'nin lideri olarak yoluna devam edecek.